Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. 2023'ün ilk videosuyla karşınızdayım. Öncelikle yeni yılınızı kutlarım. Sağlıklı, huzurlu, keyifli, ayrıca bol kazançlı bir yıl geçirmenizi dilerim. Hemen şöyle başlayalım. Örnek temettü portföyümde performanslar ne durumda? Her ay düzenli olarak yayınlamış olduğum bir seri. 4 tane şirket üzerinden anlatım gerçekleştirmiş olduğum bir seri olmakta. Performansını da YouTube sayfamın hakkında bölümünden an ve an birlikte takip edebiliyoruz. Derdim gayem sizlerin de birikim yapıyor olmanız ve bu birikimlerinizi de yatırıma çeviriyor olmanız. Bu hususta bireysel emeklilikle ilgili anlatımlar da yapmaktayım. O sistemde çok çok önemli. Adım adım birikimlerin uzun vadede çok güçlü miktarların önünü açtığını, hatta her ay düzenli olarak yatırmış olduğunuz miktardan çok daha yüksek fon getirilerinizi birkaç yıl sonunda gerçekleştireceğinizi hep anlatıyorum. Temettü durumu da bu şekilde arkadaşlar. Şirketlerde düzenli olarak her ay maaşınızın bir bölümüyle yatırım yapıyor olmanız uzun vadede sizlere çok ciddi kazançlar sağlatacaktır. Bununla ilgili yakın bir zamanda da video yayınladım. Bugün 100 bin liralık bir yatırımınız ile 10 yıl sonunda 570 bin liralık bir temettü getirisi elde edebilirsiniz adlı bir videoydu. Tabii ki olabildiğince maksimum değerler üzerinden anlatım gerçekleştirmiştim. Temettü şirketlerin ucuz seçilmiş olması çok çok önemli. Yıllık %50 kazançlılık ortalamasıyla 10 yılda 57 katlık bir performans sağlayabilirsiniz ki 57 katlık bir performansla 5 milyon 700 bin liranız olmuş olur ve bunun %10'luk bir temettü paylaşımı 570 bin lira bir kazanç elde etmenizi önünü açabilir. Temettü yatırımında da şirketlerde olabildiğince ucuz dönemlerde sürece başlamanız çok çok önemli. Bu hususta temettü skorları ile ilgili bir video da yayınlıyorum her ay. Temettü şirketlerinin sadece temettü verimliliğine değil, olabildiğince fiyatları da cazip dönemlerde yatırıma başlamak çok çok önemli. Çünkü hemen böyle 200-300 liralarla değil, belki bir sermaye ile yatırım yapılacak. Borsadaki bir düzeltme süreçlerinde zararla başlamak yerine olabildiğince borsanın da bir dinlenme döneminde başlamak çok çok daha önemli. Herkesin iyi dediği bir borsa tabii ki daha korkutucu geliyor bu dönemde. Bu uyarıları da belirtmek isterim. Temettü şirketlerine de cazip dönemde başlamak çok çok kıymetli. Olabildiğince temettü anlamında kıymetli ve değer yatırımı anlamında da kıymetli şirketlerden örnekler üzerinden anlatmıştım bu videoyu da. Mutlaka bu videoyu da izleyiniz. Tekrar konumuza geri gelelim. Performansa baktığımız zaman şurada son performans 162 bin lira 95 kuruş olduğunu görmekteyiz. Bunun içerisinde ilave yatırılan her şirkete 275'er lira da bulunmakta. Aşağı yukarı o seviyeyi de çıktığımız zaman 12 bin liralık gibi bir kazançlılık burada söz konusu. Çünkü her ay eklemeler de olmakta. O bölümü çıkartıyorum. Buradaki değer anlamındaki artış miktarı 12.000 TL gibi olmuş durumda. Şu anda ise son bir daha şirketlere alımları burada görüyorsunuz.
Biliyorsunuz aralığın son günü anlamında eklemiş oldum. Şirketlere geçen yıl süreçte 275'er liralık ekleme yapıyordum. 4 tane şirkete Aselsan, Bimaş, Ereğli ve Vestel Beyaz Eşya'ya bu yıldan itibaren 550 lira şeklinde yapacağım arkadaşlar ve ilave yatırılan miktara da bunu işliyorum. Performansa oranı bu noktada değişen bir şey olmayacak. Artık 550 liralık bir eklemeler ile devam edeceğim. Buradaki seriye bunu da belirtmiş olalım. Performans hedefin çok çok daha üzerinde ilerlemekte. Buradaki hedeflemiş olduğum miktara da birlikte bakarsak 6 aylık toplam hedef 283 bin liraydı. Yani 5 yıllık hedeflemede 283 bin lira hedeflenmekteydi. Şu anki performans hızı ise 746 bin lira hız ile ilerliyor arkadaşlar. Çok çok daha yüksek bir hız ile ilerlemekte. Burada temettü yatırımın bir kez daha önemini göstermiş oluyoruz. Tabii ki borsada düzeltme süreçleri gelir. Buradaki değerler daha fazla da eriyebilir. Ancak önemli olan şirketlerde düzenli alımlara da düşüşler, yükselişler fark etmeksizin devam ediyor olmak. Bu yönüyle de temettü yatırımı uzun vadede bir duran varlık yatırımı olmakta. Aktif yatırımla ilgili çalışmalarınız olur. Bu amenna ama bu bölüm ise arkadaşlar resmen bir ev alıyor, bir arsa alıyormuş gibi baktığınız bir duran varlık yatırımı bölümüdür. Çok kıymetlidir. Mutlaka duran varlık yatırım yönetiminiz olsun. Duran varlığı olmayan yatırımcının aktif yatırımı da hemen heyecanlanır ve yanlış yatırımlar gerçekleştirir. Bu yüzden mutlaka bir duran varlık yatırım stratejiniz olmalı. Evet arkadaşlar, bu bölümü tamamladım. Performansını portföyün bir değerlendirmiş olduk. Portföyde yer alan bu 4 şirketin hemen şöyle hızlıca bilanço ve tekniğini de birlikte inceleyelim istiyorum. Bimaş'la ilgili gelen yakın dönemli kötü haberler sürecinde bir konsolide dönem yaşıyor. Aslında bu dönemler fırsatları da beraberinde getirmekte. Çünkü bu şirket kazançlar sağlıyor. İşte bir ceza gelir mi vesaireler kötü haber süreçlerinde fiyatlarda baskılanabilmekte. Yeri geldiğinde böyle dönemlerde fırsatları da beraberinde getirmekte. Hani nasıl pandemi süreçlerinde Türk Hava Yolları, Petkimler, kaç tane ne şirketler arkadaşlar yerle bir oldular. Bu şirketler işte o kötü ortamlarda aslında yatırıma dönüştürebilmek çok çok kıymetli. Enka İnşaatlar. Şu anda baktığınızda çok güzel kazançlar elde ediyorlar. Bu noktada Bimaş'ta bu yıl geçmişine nazaran çok ciddi bir kazançlılık dönemini yaşamakta. Bimaş'ın fiyat bölü kazancına şöyle birlikte bakalım. Geçmişinde çok çok daha yüksek seviyelerdeydi. Gıda perakende şirketinin hemen şöyle bakalım 30'ları gördüğü dönemler vardı. Şu anda fiyat bölü kazancı 15'lere gelmiş durumda. Çok ciddi grafikte bir erime durumu söz konusu. Geçmiş yıllarına göre temel oranları daha güzel. Piyasa defter ortalamasında da bakın 13 küsürleri gördüğü dönemden 7 küsürlere gelmiş durumda. Yine bu noktada da bir erime durumu görmekteyiz. Öz sermayesi ise çok ciddi bir büyüme. Bakın açıyı görmektesiniz arkadaşlar. Hemen şöyle 2017-2018 yıllarına gidiyorum. 2 milyarlık şirketin öz sermayesi varken bugün 10,5 milyarlık öz sermaye Yapabilmiş durumda bu şirket. Hızlı da büyüyor Bimaş. Ben de bu şirketi ekledim. Özellikle büyük fon yatırımcılarında olması itibariyle de Bimaş'ı listeye eklemiştim. Şu anda da teknikte çok güzel bir bölgede EMA 55'ine yakın. Burada M10, M15'in de üzerinde günlükte destek seviyesinde olması oldukça kıymetli. Bu bölgede bir bekletme süreci gerçekleşmiş oldu. Görüntüsünü beğeniyorum. Şuradaki kocaman bir kanalından arkadaşlar çıkış gerçekleştirdi. Buraya kendisine yeni aynı kalınlıkta kanal gerçekleştireceğini düşünüyorum. Şu anda bu hususta detaya çok fazla giremeyeceğim. Ancak artık buradaki çok uzun yıllarlık kanalını temel oranları itibariyle kazançlılıkları yönüyle kırmış ve üstüne aynı kanal açısında sürecine devam edeceğini düşünmekteyim. Evet, hızlıca bir diğer şirkete birlikte geçelim. Aselsan temettü şirketi değil, haliyle Ar-Ge yönetimi çok fazla olan bir şirket. Kazançlılığını Ar-Ge'ye yansıtıyor. Bu yönleriyle bu şirketten kazançlılıklarındaki artışlara yatırım yapmak çok çok önemli oluyor. Fiyatına yatırım yapmak çok çok önemli. Aselsan'da da yakın dönemde güzel ataklar gelmiş durumda fiyatlarında. Şirketin özellikle bakın son bilançoları yılın çok daha güzel geliyor. Önümüzdeki bilançoyu da fiyatlanıyor şeklinde değerlendirmekteyim. Ve temettü yatırımında çeşitliliğe, sektörel çeşitliliğe önem vermenizi tekrar tekrar belirteyim. Bu noktada çok önemli. Şirkette bakın son bilanço satışları da gayet güzel. Yine gelecek bilanço da güçlü gelebilir. Şu anda Aselsan'da da ben geçmişine göre temel oranlar noktasında kıymetli görmekteyim. Piyasa defter ortalaması bakın şuralardaydı. 1,5'lara falan geldi arkadaşlar. Geçmişinde bakın şurada 8 küsürlere geldiği dönemler yaşanmıştı. Çok ciddi aşağılara geldi. Bu dönemler fırsat olduğunu değerlendirmekteyim. Bu yüzden temettü portföyünde peyderpey alıma başlamıştım. Bir ciddi atak geldi. Şimdi gelecek bilançoda tekrar şu ortalamalara tekabül edebilir. Bu şirket uzun vadede yine temel oranları itibariyle çok kıymetli. Öz sermayesini de bakın çok ciddi bir ivmeyle büyütüyor. Şirket bakın 2018 yılında 8 milyar, 8,5 milyarlık şirket. Hatta burada 2018'in başlarında 5 milyar bile değil. Şu anda 30 küsür milyar öz sermayeye ulaşmış durumda. Aselsan günlükte tekniği de pozitif devam etmekte. EMA 55'ten açma durumu var. Tabii ki burada artık EMA 10, EMA 15 ilişkisindeki orta vadeli rally takip edilmeli. Bakın orta vadeli rally ne kadar uzun? Nerelere tekabül ediyor? Hemen bakalım şöyle. M10, M15'in üzerinde olduğu bölgeler 22-23 liralar arkadaşlar. Şuradan itibaren hiç M10, M15'in altına atmıyor ve şu ralliyi 63 liralara, yani neredeyse 3 kata yakınlık bir ralliyi M10, M15 üzerindeki rally ile bile takip edilebilecek durum varmış ki şu anda hacminde son hacimde çok kuvvetli gelmiş, pozitif geldiğini görmekteyiz. Trend pozitif devam etmekte bu şirkette. Tabii ki borsada silkeleme süreçleri olabilir. Bu noktada da değer yatırımı şirketlerinizde uzun vadede geri geldiğinde fırsat olarak göreceksiniz. Ya da rally takibi yapıyorsanız da burada M10, M15 ilişkisindeki ters kesişimi artık stop loss olarak görmek durumundasınız. Evet, devam ediyorum.
Ereğli'de de bakın satışlar gayet güzel. Resesyon sürecindeki durumlar ile birlikte şirketin satışlarını daha hızlı arttırması lazımdı. Maliyetler artıyor. Bu noktada da bakın şirketin net karı daha zayıf geldi. Ancak bu şirket yıllıkta yine çok güzel bir kazançlılığı var. Fiyat bölü kazançlılık 7,39. Bu süreçlerde bir miktarda baskılanmıştı Ereğli. Sonra şöyle bir hata yaptı. Yine bekletiyor. Bir daha desteğe gelebilir burada. MA55 ve bulut desteğine. Yine sonrasında atak olabilir. Bir miktar daha bekletebilir. Görüntü veriyor. Hacimde şu anda güçsüz bir görüntü var. Bir miktar daha konsolide olduktan sonra atak yapabilir. Şu anda görüntü yine teknikte pozitif bir süreç var. Bollinger'ın üstü bölümü görüyorsunuz. Burada destek alıyor, bir daha pullback yapıyor. Bir daha pozitif bir süreç var. Hani buralarda bir daha temasa mı gelir? Ancak bu şirket uzun vadede kıymetli, piyasa değeri kadar satış yapıyor arkadaşlar. Borç bölü FAVÖK. FAVÖK o kadar güçlü ki ama özellikle diğer faaliyet masrafları, maliyetler derken net karı zayıf geldi. Ancak bu şirket satışları geliyor. Daha da yüksek bir şekilde de geleceğini uzun vadede düşünüyorum. Şu anda teknik pozitif. MA55 desteği yakalanırsa özellikle daha da kıymetli bir görüntü sunabilir Ereğli. Evet, son şirkete de şöyle bakalım. Vestel Beyaz Eşya'nın yine aynı şekilde satışları yükselen ancak bu haliyle TL'nin değer kaybı süreçlerinde bu geçiş dönemini ilk başta fiyatlayamadı bu şirket kazançlar yönünde. Maliyetler de ciddi arttı. Buradaki dengeleri güdebilmek için daha yüksek fiyattan satışlar sağlaması lazım. Bu dengelerin de gelecek bilançolarda göreceğimizi düşünüyorum. Vestel Beyaz Eşya çok kıymetli bir ihracat şirketi. Borçluluk yapısı güçlü. Çok fazla borç, kısa vadeli borçları var ama hızlı bir şekilde nakit döngüsü de olan bir şirket. Her yıl temettü düzenli bir şekilde veriyor. Buna rağmen bakın cari birinin altına atmadı bu şirketin. Yine gelecek bilançolarda cari oranlarında toparlayacağının kanısındayım. Vestel Beyaz Eşya'da uzun vadede çok kıymetli bir şirket. Yakın dönemde atakları geliyor şirketten. Hani destek bölgelerinde MA55'lerde anlatırken daha rahat anlatıyorduk. Şimdi bir atak gerçekleşti. Hareketli ortalama MA55 ve MA144'ten bir miktar daha açma durumu söz konusu ama teknik pozitif devam etmekte. Yine bu şirkette de kanal açıklıklarına baktığımız zaman bir üst kanala atmış durumda. Şuradaki kalınlık kadar atak da yapabilir. Bu potansiyel bulunuyor Vestel Beyaz Eşya'da. FK arkadaşlar böyle 10-11'lerde olduğu sürece bu şirket bu kanalda zirveleri de zorlayabilir. Yeter ki kazançlılık gelsin. Piyasa değeri yükselen bir şirket ama buna göre de kazanç sağlayabiliyor. Bakın şuralarda 0.84 piyasa defter ortalaması var. 2019'un başında bu şirketin 5 kat piyasa defter ortalaması artmış. Piyasa değeri neydi? Şirketin hisse fiyatları çarpı toplam lotu. Demek ki hisse fiyatlarına kadar daha nice senelerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.